Tekrardan merhabalar arkadaşlar. Ben Uygar. Bugün sizlerle birlikte silah ustaları oyununu oynayacağız. Hemen başlayalım. İsmim, ismini zaten burada yazdığı üzere Çift Scythe. Bilmiyorum anlamını. Garip bir şey. Hemen oyuna girelim. Evet arkadaşlar, daha demin oyuna girmiyordu. Hemen ben de gördüm onu. Hemen zaten oyuna iki saniyede giriyor zaten. Arkadaşlar ben hem telefonu elimde tutup hem oyun oynayabileceğimi sanmıyorum. Hiç sanmıyorum hem de hiç. Şuradan bir en azından bir rebitleyeyim. Hani rebitleyeyim bir. Hemen arkadaşlar göstereyim. Zaten ben hemen buradan yani böyle ödüllerimi yaptım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi zaten buradan beleş kasıyor, ben ellemiyorum. Şu an ben mouse'a tıklamıyorum gördüğünüz gibi. Mouse bakın burada. Ben şu an ellerimi çektim, iki elimi de, belime de zaten kamera tutuyorum. Zaten arkadaşlar gördüğünüz gibi kasıyor. Bakın. Şu an tıklamıyorum. O böyle kasıyor. Şurada zaten gözüktüğü gibi paramız var. Hemen şuradan rebitleyelim. Neden rebitliyoruz arkadaşlar? Hızlıca rebit, yani rebitlersek buradan size verilen güç çok daha da artıyor. Benim kırk iki bin veriyor. kırk iki bin, kırk iki bin. kırk iki bin, kırk iki bin veriyor arkadaşlar. Hemen şöyle yine rebitleyelim. Tamam, şimdi birilerini dövmeye gidebiliriz. Yalnız arkadaşlar oyunu hızlı koşma da ekleselerdi çok güzel olurdu. Çok güzel olabilirdi. Şöyle. Burada tepe var arkadaşlar. Zaten oyunu ben daha yeni başladım yani oyuna. Ben de pek bilmiyorum. Şuradan rebirth'limi biliyorum. Arkadaşlar ben gibi ben gittim zaten. Şuraya tıkladım bir kere. Hepsi gitti. Hepsi gitti arkadaşlar. altı yüz pardon yedi yüz tane rebirth'im vardı. Gitti. Oraya tıklayarak ama rebirth'iniz bir tane verecek yerine iki tane rebirth alabilirsiniz. Ben şu an tıklamıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kendinden kasıyor. Şurada yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz oldu. Hemen şuradan tekrar rebirthleyelim. Tekrar rebirthleyeceğiz hemen. Zaten buradan da level atlıyoruz gördüğünüz gibi. Kılıç level'ı atlıyoruz. bir nokta iki milyon strength'imiz olduğumuzda yapabiliyoruz. Benim yedi yüz otuz, sekiz yüz otuz bin, dokuz yüz otuz bin, bir milyon oldu. Hemen iki milyon olsun. Zaten bir milyon, bir nokta iki milyon istiyordu. Ben üç milyon yaptım. Tamam, zaten o da bir şeye yaramıyor. Böyle rebirthliyorum. Arkadaşlar hemen o kasıyor böyle. iki saniyede kasıyor. Buradan ödüllerinizi alabilirsiniz.
Oyunda ben birazcık gelişip geleyim. Hemen arkadaşlar geldim. Zaten ben ben birazcık kastım geldim. yüz yirmi, yüz otuz, yüz kırk milyon param oldu. Hemen şöyle gideyim. Tekrardan orada çok güçlü bir adam vardı. Orada çok güçlü bir adam var. Abu. Neyse arkadaşlar, ben video yüklemeye tekrardan devam edeceğim. Çok fazla video atmamızı istemişsiniz. Shadow Fight ikiye devam demişsiniz arkadaşlar. Ee, o zaman biz Shadow Fight ikiyi sildik. Telefonu çok kastırıyordu. O yüzden Shadow Fight ikiyi sildik arkadaşlar. Zaten biz serinin devamını gelmesini istiyorsanız üç like atınız demiştik. Gelmiş. Sonraki videoya beş like atın demiştik. Gelmiş. Ama maalesef biz Shadow Fight ikiyi sildik. Artık Brawl Stars videoları gelecek arkadaşlar. Mobizen'den de çekeceğim. Bilgisayarımdan da çekeceğim. Görüşürüz. Bay bay arkadaşlar. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Böyle daha fazla video, bu serinin devamlı gelmesini istiyorsanız tabii ki de iki like istiyorum bu videoya. iki like gelirse videonun serinin devamı gelecek. Hepinizi seviyorum. Görüşürüz. Bay bay.